Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili takipçilerim, Balıkesir'deyiz, Gönen'deyiz, Turuplu Mahallesi'ndeyiz. Yeşille mavinin buluştuğu noktadayız. Karşımız deniz. Bugün deniz çok güzel gözüküyor. Hava açık, dün yağmurlar yağdı. Bu tarafımız köy, bu tarafımız çam ormanları. Çam ormanı var, köy var, deniz var, resmi kadastro yolu var, elektrik var diyeceğim ama bu yüksek gerilim. Bu yüksek gerilim bizim tarlanın kenarından geçiyor yani. Direkt tarlamızın üzerinden geçmiyor. Bakın şuradan göster Barış.
Hı hı.
Resmi kadastro yolumuz var. Tarla bu şekilde 856 metre değil mi?
Evet.
856 metre çok güzel bir tarla.
Pardon abi, düzeltiyorum. 984
984 metreymiş. Pardon abi. Pardon ben de pardon diyeyim. Bir daha bakalım. Evet 984 metrekare.
984 metrekare.
Süper bir yer. Köye tarafı gözüküyor. Yani güneye cephe.
Hı hı.
Deniz bu tarafta. Çam ormanları bu tarafta. Buraya bir tin house koyunuz, konteyner koyunuz, prefabrik koyunuz. Ama resmi olarak ruhsat işlemlerini biraz zorlanırsınız burada ama tin house koyabilirsiniz, konteyner koyabilirsiniz. Taşınabilir bunlar. Yani yer güzel. 10 numara 5 yıldız bir yer.
Çek karavanı buraya.
Heh.
Deniz manzaralı kahvaltı yap.
Deniz manzaralı kahvaltını yaparsın karavanda. Şöyle gel Barış. Toprak yapısını göster Barış bak. Burası eski Bağlıklar mevkisi. Balıkesir, Gönen, Turuplu Mahallesi, Yörük Mahallesi. Denize 5-6 kilometre mesafede, Gönen'e 20 kilometre mesafede, Sarıköy'e 5-6 kilometre mesafede. Bu tarafınız Sarıköy, bu tarafınız deniz.
Yağan yağmurlardan sonra çok güzel tava gelmiş toprak. Şuradan şöyle bir denizi göster Barış. Bak, bakın arkadaşlar. Denizi görün. Erdek karşısı. Her taraf gözüküyor buradan. Her taraf. Bugün hava çok güzel. 984 metrekare resmi kadastro yoluna cephe. Köye 500 metre mesafede, denize 5 kilometre mesafede deniz manzaralı yere sahip olmak istiyorsanız telefon numaralarımı veriyorum. 0532 767 0505. Ben Alim Yetkin. 0536 930 32 82. Türkay Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bakınız. Yer burası. Burada toplam 5 parça yerimiz var. 1000 metrekare var, 800 metre var, 984 metre olmak üzere 5 parça yerimiz var. Bunlar acil satılık. Videolarımızı tekrar ediyorum. Beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Videolar satıldıktan sonra adam diyor bana video gelmiyor. Gelmez. Çünkü yorum atmamışsın, beğenmemişsin, abone olmamışsın, bildirimleri açmamışsın. Bu sefer haberdar olamıyorsunuz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.